Değerli arkadaşlar, kanalımızın katıl butonu aktif olmuştur. Bizi desteklemek isterseniz katıl ya da teşekkür butonunda yer alan seçenekleri değerlendirebilirsiniz. Videoyu izlemeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi lütfen unutmayın.
İstanbul'u ve Ankara'yı hangi parti kazanacak?
2024'ün enerjisi şunu söylüyor. İçi boş, dışı süslü olan her şey kaybedecek. Bakın bir daha tekrarlayayım. Bu seçimler içinde böyle, belediye içinde, her şey içinde böyle. İçi boş, dışı süslü olan fenomenler kaybedecekler. İçi boş çünkü, dışı süslü. İnsanlar o fenomenleri izliyorlar. Fenomenlerin hepsi kaybedecek. Hangi tür fenomen olursa olsun. Hepsi hesap verecek. Bitecek işleri yani ya da tedavülden kalkacak. Bilim içi boş olan, ilim bilim olmayan, hizmet etmeyen, çalışmayan, bir çöp toplamayan, asfalt yapmayan, vatandaşın sıkıntısını çözmeyen, partinin önemi yok. X, Y, Z kim olursa olsun içi boş, dışı süslüyse 2024'te vatandaş Türkiye'nin haritasına baktığım zaman 25-31 Mart'ta seçim, 25 Mart'ta yılın ilk ay tutulmasıyla vatandaşlar sandığa gidecekler. Yılın ilk ay tutulması da ne enteresandır. Türkiye'nin Mars'ının üstünde. Mars 7 derece terazide, 25 Mart'taki büyük ay tutulması terazide ve tam da Mars'ın üstünde. Bu çok fena bir şey. Bunu <laughs> ekstra çok konuşmamız lazım. Halk çok büyük bir tepkisel hareketle sandığa gidiyor. Yani Mars ve Ay kavuşumuyla sandığa giden bir kitle göreceksiniz Türkiye'nin mundane haritasında. Tabii bu il il, bölge bölge, ilçe ilçe, lokasyon lokasyon değişir. Burada şunu yapacak halk. Mars, Ay bütünlüğü ya da Plüto bütünlüğünde vatandaş partilere bakılmaksızın, bunu çok tekrarlıyorum ve haklı çıkacağımı 31 Mart akşamı yapacağınız canlı yayında göreceksiniz gecesinde. Halk demek ki diyeceksiniz partiye bakmadan, hiçbir parti, yani şu ittifak, bu parti, şu partiye bakmadan kim çalışıyorsa, içi doluysa, ilinde ilçesinde kendini tatmin ettiyse, başarısını gösterdiyse hiç tereddütsüz en zıt partide olsa gidecek oyunu verecek. Yani halk çalışanı destekleyecek. Çok net görünüyor. Ya da adayların içinde çalışkan olma ihtimali olan, özgeçmişi ya da yaptığı icraatı sağlam olan kişileri destekleyecek. Halk dışı süslü ama içinde hiçbir şey yok, hiçbir hizmet yapamaz, yapamayacak. Güvenmediği, inanmadığı hiçbir kişi için partisinden bile olsa gidip oyunu vermeyecek. Yani Türkiye'de bu terazi ay tutulması adaleti gösteriyor. Halk Mars ay karesi, Mars Plüto karesinde terazi adaletinde hareket edecek.
Adaletli davranacak. X, Y, Z demeden bu adam çalışır, biz oyumuzu buna verelim ya da bu hanımefendi çalışır, oyumuzu buna verelim diyecekler. Şimdi biz lokal bazda tabii yeni yeni bize başvurular var. Türkiye'de seçimler yaklaşınca bize iller, ilçeler bazında asistanlarıma gelen başvurular var. Hocam bölgemize bir bakar mısınız? Ben adayım, kazanıyor muyum ya da şöyle böyle. Biz inceliyoruz, bakıyoruz. Kazanma ihtimali varsa söylüyoruz. Kazanamazsa da kibarca bu devre olmuyor diyoruz. Ama şimdi adaylar belli değil, tam belli değil. Hani rakip adaylar belli değil. İstanbul ve Ankara için sadece tek taraflı adaylar var. Ve biz burada ne yapıyoruz? O zaman diyoruz İstanbul'un kendi kuruluş haritası, Ankara'nın kendi kuruluş haritasını açalım. 2024 31 Mart'ta bir değişim görünüyor mu diye bakalım. Tabii bir öngörü bu.
Hı hı.
Şimdi İstanbul'un önce haritasını açtık. Çünkü elimizde bir tek Ekrem İmamoğlu'nun haritası var. Karşı taraf yok. AK Parti'nin adayı belli değil. Aday belli olsa hemen size hatırlıyorsanız o 28 Mayıs'ı da ilk ben size söylemiştim.
Hı hı. Hı hı.
Elimde iki kişi kalsa hemen söyleyeceğim. Sayın Erdoğan'la şey kalırsa dedim Kılıçdaroğlu, Erdoğan 52 ile alır dedim. Hatta sizin elinizde kayıt var, çıkartabilirsiniz.
Evet. Evet.
Elinizde bantınız da var. Ve nokta atışı bilmiş oldum. Şimdi bunun için de söylüyorum. Karşı adayı bilirsem haritasını çok net söylerim. Şu kazanır derim. Ki olunca da söyleriz. Ama İstanbul'un haritasına baktığımda Bizans tarihi, Fatih Sultan Mehmet'in alışı, bir de İstanbul'un kendi Cumhuriyet dönemi. Düşman işgalinden kurtuluş 3 tane önemli haritası var. Taç giyme törenleri de var İstanbul'da. Şimdi bu dönemlerin haritalarını açtığımızda hiç yanıltmadı bizi o haritalar İstanbul adına. Bir değişim görünüyor İstanbul'da. Bakın isim vermiyorum. Kim olduğunu söyleyemem.
Hı hı.
Elimde bir done yok yani. Bir, iki aday, üç aday yok.
Evet, şu an Ekrem İmamoğlu dışında bir aday yok çünkü.
Evet, hiçbir aday, hiçbir parti henüz adayını göstermedi. Var olan mevcut başkanın dışında bir aday yok. Ama İstanbul'un haritasına baktığımda belki İmamoğlu da kazanabilir. Şimdi tek taraflarını konuşmak istemiyorum ama haritaya baktığımda eğer İmamoğlu'nun haritasının karşısında güçlü bir harita olursa, örneğin mesela Selçuk Bayraktar'ın haritası olursa, örneğin mesela Tevfik Göksu'nun haritası olursa, örneğin mesela işte aslında ben daha çok iyi çalıştığım biri vardı.
Değişim var.
Sayın İçişleri Bakanı'nın haritası çok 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 başarılıydı. Yani Ali Sayın, yo o başarısız haritası, yani haritası.
Süleyman Soylu. Ali Yerlikaya.
Ali Yerlikaya'nın haritası çok başarılıydı. Sayın Ali Yerlikaya'nın müthiş bir başarısı vardı haritasında. İstanbul üzerinde. Zaten sen bana sonra dediler İstanbul valisi de yapmış, yani valiliği de yapmış orada.
Evet, evet.
Şimdi yani adayları AK Parti çıkartır. Onu ben bilemem. Parti kendi seçer. Ama İstanbul'un haritasında sanki bir değişim görünüyor.
Evet.
Ankara'da da henüz adaylar yine belli değil. Sayın Mansur Yavaş'ın haritası başarılı, yalnız onu söyleyeyim. Haritası hala başarısını sürdürüyor doğum yılına göre.
Ama adayı yine çıkarsa, güçlü bir aday çıkarsa kıyaslarız, söyleriz. Net olmamakla beraber Ankara'da mevcut sistem devam eder gözüküyor. Ama net olmamakla beraber çünkü aday yok elimizde. İstanbul'da da gökyüzü bir değişim olabilir diyor. Net veri bu elimizde. Çünkü karşı aday yok, hani harita kıyaslayacağım bir alan yok elimde. Bu elimdeki veri bu ama ilçeler lügatında mesela bize danışılan bilgi istenmiş Şişli Belediye Başkanı Aylin Kotil'i şimdiden <laughs> ilan edebilirim. Yani %100 kazanıyor. Net haritası çok başarılı gözüküyor. Eğer adaylığı tescil edilirse banko alıyor. Ya da işte Bağcılar Belediye Başkanı Sayın Abdullah Bey orayı banko alıyor gözüküyor. Yani adaylığı tescil edilirse. Yani bize gelen lokal çalışmaları yapıyoruz. Zaten teslim ediyoruz kendilerine. Ama dediğim gibi büyük şehirlerde, iki tane büyük şehirde henüz kıyaslayacağım bir harita yok. Olunca sizle program yaparız zaten. Ama dediğim gibi sadece bölge haritasına, lokasyona baktığımızda Ankara yola devam diyebilir, İstanbul değişim gösterebilir gözüküyor.
Evet.
Kanal İstanbul seçimlerde eğer mevcut iktidar, yani Türkiye iktidarı, AK Parti seçimleri İstanbul'da alırsa hemen Nisan ayında Kanal İstanbul'un olayları gündeme gelecek. Kanal İstanbul çalışmaları gündeme gelecek gözüküyor.
Bu önemli.
Onu gökyüzünde çok net görüyoruz. Ama mevcut iktidar gerçekten İstanbul'u almak için çok büyük bir mücadele gösterecek. Arkası çünkü Nisan ve sonrası, seçim sonrası da bazı önemli adımlar İstanbul'da atmak istiyor. Proje bazlı veya işte Kanal İstanbul bazlı önemli adımlar. Bunu tabii ayrıca bir konu olarak astral anlamda anlatabiliriz.
Evet, tabii.
Arkadaşlar, Sinan Hoca'yı dinlediniz. 23 Aralık 2023 tarihinde yaptığımız yayına ait bir kayıt bu. Sinan Hoca ile seçim günü akşamı ya da seçim günü gecesi bir canlı yayın gerçekleştireceğiz. O canlı yayında seçime dair, seçim sonrasına dair, Türkiye'ye ve dünyaya dair, bölgemize dair sorularım olacak. Öngörülerini merak ediyorum. Bizi neler bekliyor? Gökyüzü haritası neler gösteriyor? Bu noktada elbette Allah bilir ama gökyüzü haritasının işaret ettiği öngörüler neler? Sinan Hoca ile birlikte ışık tutacağız. Seçimin olduğu gün akşam ya da seçimin olacağı gün gece yapacağız yayını. Kararlaştırmadık henüz. Kararlaştırıp Instagram sayfamdan duyuracağım. Gününü, saatini Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşeceğiz.